Merhaba sevgili Sol TV izleyicileri. Sol Mikrofon'a hoş geldiniz. Sol Mikrofon bu haftada sokağın nabzını tutuyor ve ekonomik krizin sorumlusunun kim olduğunu, AKP'nin ülkeyi düzlüğe çıkarıp çıkaramayacağını vatandaşlara soruyor. Hepinize iyi seyirler. Ekonomik krizin sorumlusu kim sizce?
Bugünkü iktidar ekonomik krizin, yani somut olarak bu krizden bahsediyorsak bugünkü iktidar esas olarak çok küçük bir kesimin, dar bir kesimin kendi palazlandırdığı bir burjuva kesiminin çıkarları uğruna halka sömürüyü, daha da ağır sömürüyü reva görüyor bugünkü iktidardır.
Peki önümüzdeki süreçte AKP'nin ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğini düşünüyor musunuz?
<laughs> Yani hiçbir şekilde düşünmüyorum tabii ki düzlüğe çıkarabileceğini. AKP'den kurtulursak belki bir düzlüğe çıkma yolunda bir adımlar atabiliriz.
Devlet. Çünkü sıkıntılar içindeyiz. Her şeyi pahalı. Anladın, valla sıkıntı içinde yaşıyoruz. Yani böyle giderse sonumuz meçhul. Kiramız var, ceyranımız var, suyumuz var. Evin açlığı var, çiçekleri ihaleyle alıyoruz. İhaleye borçlanıyoruz. Çocuklarımız okula gidiyor. Yani sonumuz fena. Allah hayır etsin.
Peki önümüzdeki süreçte ülkeyi düzlüğe çıkarabilir mi iktidar sizce?
Vallahi o topluma bağlı. Topluma bağlı. Toplum belki düzeltirse düzeltir, düzeltemezse sonumuz fena.
Tayyip Erdoğan. <laughs> Başka da kimse yok.
Peki sizce AKP'nin önümüzdeki dönemde ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğini düşünüyor musunuz ekonomik alanda?
Ülke diye bir şey kalmadı ki, nasıl düzlüğe çıkaracak? Neredeyse Suriye'den bir farkımız kalmamış. Ne esnaf, ne vatandaş, hiç kimse memnun değil. Devletin bu gidişatından memnun değil. Herkes aç. Bak sor, herkes işsiz. Para kazanan bir esnaf yok. Herkes kapatmış, kirasını ödeyemiyor.
Bence halkın kendisi.
Neden?
Yüzdelik kısımda ilgili bir soru bu. Yüzdelik kısmı ilgilendiriyor. Yani yani bu sorunun tek muhatabı ben değilim.
Önümüzdeki dönemde AKP'nin ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğini düşünüyor musunuz?
Bu nasıl bir düzlük yani? Yani şu an şöyle söyleyebilirim. Yani tek bir nedene bağlarsak yine bize çıkıyor bütün yollar. Yani yine halka çıkıyor. O yüzden insanların biraz şapkasının önüne alıp düşünmesi gerekiyor. Biz ne yaptık da neden böyle oldu? Bu soru işaretleri giderildikten sonra bence hani bu iktidar ya da değil, her kim olursa olsun bunu bir şekilde hani yine bizim elimizde olan bir şey olduğu için yine biz düzelteceğiz.
Ekonomik krizin sorunu ülke çapında diyebiliriz. Yönetimle alakalı diyebiliriz. İstikrar, ondan sonra yönetim şekli ve tabii devletimizin alt kademelerinde bulunan bakanların attığı adımlar.
Peki önümüzdeki süreçte AKP'nin ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğini düşünüyor musunuz?
Ya elbette çıkarabilir ama çok uzun zaman alır. Belki bu döneme kadar kaç yıl kaldı ortalama bilmiyorum ama onun üstünde diye biliyorum. Belki onun yarısı kadar harcaması lazım düzlüğe çıkarması için.
Yani geçmişten bugüne herkes diyebilirim. Bu ülkede var olmuş herkes. Biz de dahil, bugünkü hükümet de dahil, onları oraya getirenler de dahil, hepimiz.
Peki önümüzdeki süreçte AKP'nin ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğini düşünüyor musunuz?
Hayır, bence artık miadını doldurdu. Zirvede bırakmalı, gitmeli.
Tabii ki dış mihraklar, bunu Erdoğan da söylüyor. Tabii ki sorumlusu biziz ülke olarak. Yani yönetim AKP hükümetidir.
Peki önümüzdeki süreçlerde AKP'nin ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğini düşünüyor musunuz?
Asla düşünmüyorum. Hedef 2023 diye belirtmişti zaten Erdoğan. Bunun için de son gidecek, yani Erdoğan gitmek üzere. O yüzden de gider ayak bütün pis işlerini Erdoğan'a yaptırıyorlar diye düşünüyorum.
İlk başta hükümetimiz tabii ki. Ondan sonra da kardeşim ona bağlı olarak muhalefet de pek iyi değil.
Peki abi önümüzdeki süreçte AKP'nin ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğini düşünüyor musun?
Biraz zor. Çok zor.
Halk.
Neden?
Sokağa çıkmadılar, çıktılar. Şimdi böyle oldu bak. Piyasayı görüyor musun? Adam tatile gitti, düğüne gitti, oraya gitti, buraya gitti. Ya gitmeyin diyor, gidiyorlar. Hele daha kötü olacak. Hele daha kötü olacak.
Peki önümüzdeki süreçte AKP ülkeyi düzlüğe çıkarabilir mi?
Bu AKP değil ki Allah'ın işidir. Allah bizim belamızı verdi. O oturup belaya konuşalım. AKP'yle ve öbürü gelse ne olacak? Hadi AKP yok. Öbürü gelsin. Ne yapacak? Bu halde ne yapacak? Ben yaşım 60. Ne yapacak?
Herkes vatandaş, herkes sorumludur. Şimdiki pandemi dolayından da insanlarımız mesafe, oturma, kalkma, eğlence, her türlü işleri insanlarımız yapıyor. Ondan sonra da temizlemesi hükümete kalıyor. Mesafemizi kollasak, insanlar uzak dursa, rahat rahat alışverişini yapsa, işini yapsa bu işler böyle olmaz. Sonunda da sıkıntımız olmaz. Şimdiki sıkıntımız dersen bütçeye göre her şey sıkıntı. Yolda yürümemiz bile sıkıntı. Bir market alışverişine gidiyorsun, bir yağ alıyorsun 100 milyon. Bir kasaba gidiyorsun 200 gidiyor. Bir markete gidiyorsun 300 gidiyor. Aylık maaşımızın %90'ı alışverişe gidiyor, boğaza. Başka yaptığımız bir şey kalmadı Türkiye'de.
Peki önümüzdeki süreçte AKP ülkeyi düzlüğe çıkarabilir mi sizce?
Biraz zor. Daha önce de bu dönemde biraz daha da düşüşü %85.
Hem halkımız hem de devlet. Çünkü dolar yükseliyor bildiğimiz üzere en basitinden. İmkan yok öğrenciler için. Üretmiyoruz abi.
Yani hep dışarıdan alıyoruz, veriyoruz, şu bu. Borçlar içindeyiz zaten. Bu gidişle Allah sonumuza hayır etsin diyorum. Arkada da döviz var zaten. Doları da görüyoruz. <laughs> Yani başka bir şey yok bence.
Peki önümüzdeki süreçte AKP ülkeyi düzlüğe çıkarabilir mi sizce?
Yani onu bilmiyorum. O aslında olabilir de bir şey ama olacağını pek sanmıyorum. Umarım düzelir. Öyle diyeyim en azından.
Halk.
Neden?
Çünkü her zaman bir olmayı başaramıyoruz. Yani halk olabilmeyi başaramıyoruz. Ve ekonomiyi bu hale getiriyoruz. Aslında devlet tabii ama bu devleti getirmesine izin veren halktan bahsediyorum.
Peki önümüzdeki süreçte AKP'nin ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğine inanıyor musunuz?
Hayır.
Ekonomik krizin sorumlusu tabii ki hükümet. Yani ekonomiyi kim yürütüyor? Hükümet yürütüyor. Sorumlusunun da onun olması gerekiyor.
Peki AKP'nin önümüzdeki süreçte ülkeyi düzlüğe çıkarabileceğine inanıyor musunuz?
Hayır, inanmıyorum.
Hani bize diyorlar ya evinizde kalın işte vesaire. Sen önce esnafına, halkına destek yapacaksın. Ondan sonra evinizde kalın diyeceksiniz. Büyükler ülkenin kaymağını yediler. Yiyor, yemeye de devam ediyorlar ama ben bir vatandaş olarak hakkımı hiç helal etmeyeceğim. Öbür tarafa da kalsın istemiyorum. Bir şekilde bu halk onlardan bunun hesabını alacaklar.
Reis, Cumhurbaşkanı. Çünkü zevk sefasından vazgeçmiyor. Ben kanser hastasıyım, %90 engellim. 22 yıl hizmetim var. Tüm bunlara rağmen hala malulen emekli olamıyorum. Yani benim hakkım olanı bana değil, saray çevresinde 5-6 maaş alanlara veriyorlar. Yani inşallah benim yaşadığımı ve bu toplumda benim durumdakilerin yaşadıklarını onlar da yaşarlar. Belki o zaman bizi anlarlar.